Vaktimizi de iyi kullanmamız gerekiyor. Şöyle bir durum var. Yani yüksek öğretim programlarını seçmek için bir kişinin doğru mesleği seçmesi, yapacağı doğru alanı, doğru lisans programını seçebilmesi için ideal yaşın uzmanlar ve teori bunu söylüyor. Hani 22-23'lü yaşlar olduğu söyleniyor. Ama biz çok erken yaşlarda bu tercihleri yaptırıyoruz. Dolayısıyla öğrenciler biraz sıralamanın da etkisi, aldığı sınav sonucunun etkisi, anne babanın okulun etkisi, popüler kültür içerisindeki popüler mesleklerin üzerinde yarattığı işte hassasiyetlerle, beklentilerle tercih yapıyorlar. Sonrasında bazı uyumsuzluklar çıkabiliyor ortaya. Hatta bunun üzerine bazı üniversitelerimiz artık önce fakülteye öğrenciyi kabul ediyor, bölüme kabul etmiyor. Önce fakülteyi kazanıyorsunuz, fakültede bir yıl geçiriyorsunuz. Sonra hangi bölümü o fakülte içinde gideceğinizi seçme hakkını size veriyor. Bu üniversitelerimiz de var. Niye? Çünkü teori diyor ki ne kadar geç tercih, ne kadar geç hedefi belirleme o kadar iyi, o kadar sağlıklı. Böyle bir sorunumuz da var. Dolayısıyla anne babalara burada önemli görevler düşüyor. Tabii lise hayatı da çok önemli. Dediğim gibi önce kendimizi tanıyacağız. Nasıl insanız, hayattan nelerden zevk alıyoruz, işte insanlarla bir arada olmayı mı seviyoruz, sosyal bir iş mi seviyoruz, daha ofisin içerisinde kendi başımıza yapmayı mı seviyoruz, hani çocukları seviyor muyuz? Mesela çok fazla öğretmen arkadaşımız oldu. Tabii ki öğretmenlik çok kutsal bir görev. Yıllar içerisinde yüzlerce öğretmenle çalıştım. Gerek meslektaşım, gerek bazen amirleri olarak, yönetici olarak. Bazen hiç aslında çocukla bir arada olmak olmaması gerektiğini düşündüğüm ya da gözlemlediğim mesleğini yanlış seçmiş arkadaşlarla da görev almak zorunda kaldık. Bunlar tabii acı verici oluyor. Herkes için. Veli için, öğrenci için, öğretmen için de gibi örnekleri çoğaltabiliriz. Bunu her meslek grubunda çoğaltabiliriz. Onun için ne olur? Mesleği iyi şey yapalım, analiz edelim. Kendimizi iyi tanıyalım, kendimizin beklentilerini de bir göz önünde bulunduralım. Gerekirse anne baba çocuk bir araya oturalım. Tercih etmek istediğimiz bölümleri alalım. Kendimizi orada görelim. Bir 5 yıl sonrasını hayal edelim. Bir 10 yıl sonrasını hayal edelim. Ben nerede ne yapıyor olabilirim? Çünkü hala vaktimiz var tercih için. Bu arada tercihlerle ilgili tarihleri de vereyim. Bizim 11 Ağustos'a kadar şu an Yükseköğretim Kurumları sınavı sonrasında tercih yapma hakkımız var. Yani 30 Temmuz'la 11 Ağustos arası biz tercihlerimizi yapacağız. Dolayısıyla hani şu an pratikte seçmek istediğimiz mesleklerin kişileriyle sohbetler yapabiliriz. Bu kurumlara gidip insanlarımız çok yardımsever. Her konuda bu tarz öğrencilere sorularına cevap vermek için eminim gönüllü olacak birçok meslek kişisi vardır. Okullarda yöneticilerimiz var. Kendi okullarında veli olan her meslek grubunda birçok çalışan var. Okul onlarla da bir araya getirebilir. Çocuklarımızı bu mesleklerle ilgili bilgilendirmek zaten lise hayatı içerisinde rehberlik müfredatında olan konular ama biz biraz böyle iş başa düştüğünde sahiplenmeyi daha çok severiz. Hala geç değil. Birçok konuda bilgi alıp kendimizi tartıp doğru tercihleri yapabiliriz. Matematiksel olarak dediğim gibi onlara yardım edecek çok kişi var.
Hocam şöyle bir şey görmüştüm ben. Mesela Google'da çalışanların belli bir ortak özelliği var. Aslında nereden mezun oldukları veya ne bölüm okumaktan ziyade ekip çalışmasına uygun mu? İleriye götürebiliyor mu? Yaratıcı fikirleri var mı? Aslında öğrencilerimizin kendini bu alanda bu şekilde de geliştirmeleri. Yani belli bir üniversite ya da bölüme girmekten ziyade ben hangi donanımlara sahibim? Ben kendimi hangi alanda geliştirmek istiyorum? İşte dediğiniz gibi az önce ben öğretmen olayım, masa başında çalışmayı çok seviyorum ama öğrencilerle aram iyi değil ya da ben ekip çalışmasına uygun değilim gibi durumlar da olabiliyor. Aslında öğrencilerimizin hem belli etikleri, belli davranış kabiliyetini geliştirip de hangi üniversiteye girmekten ziyade kendi potansiyeline uygun, zaten onu yaptıktan sonra dediğimiz gibi matematiksel olarak hangi sıralamadaysa uygun bir üniversiteye geçecek. Hatta aklıma az önce şöyle bir şey de geldi. Zelenski komedyen ama şu an bir savaşı yönetiyor.
Tabii.
Akışta da kalmak lazım tabii ki. Moral bozmaya gerek yok. Hayatın bizi geç kalmışlık değil. Bir adam komedyenken şu an bir savaşı yönetebiliyorsa hepimizin başına her şey gelebiliyor. Bu eğitim sürecindeki tercihlere ben biraz daha girmek istiyorum. Şimdi öğrencilerimiz heyecanlı. Galiba lise için olanlar bugün son gün müydü?
Evet, bir de LGS sürecimiz var. Biz genelde yükseköğretim kurumları sınavını ve yüksek öğretimi düşünüyoruz. Şu an hayata hazırlık, yani o yüksek öğretimde seçilecek lisans, ardından oluşacak kariyer, nerelere dikkat etmek, nelere bakmak. Bir de şimdi ortaokulu bitiren liseyi, okuyacakları liseyi, aslında üniversite sınavına kendilerini hazırlayacak liseleri seçmeyle de ilgili mücadele eden çocuklarımız var. Onların da tercih dönemlerini şöyle bir not aldım. 14-24 Temmuz, yani 24 Temmuz'da saat 17'ye kadar tercihlerini yapabiliyorlar. Onların da işte hem yerelde seçebilecekleri okullar var. Sınavla öğrenci alan okullar var. Oradaki mücadele daha çok şey. Tabii ki hani ulaşım önemli bir konu. Ona dikkat edilmesi gerekiyor. Ama en çok da bizim akran etkisi dediğimiz konu vardır. Yani biz lise döneminde çocuklarımızın kendi performanslarına yakın bir performans gösteren öğrenci profili içerisinde olması için mücadele ediyoruz. Yani anne baba görüşü olarak bunu ifade edeyim en azından. Anne babalar diyor ki ya benim çocuğum kendi başarı grubu içerisinde başarılı olsun istiyor. O başarıyı yakalamış diğer çocukların da içinde etkileşiminin olduğu düşüncesiyle, ki çok da doğru. Bizim yani peer effect dediğimiz akran etkisi aslında üzerinde çok durulması gereken bir konu. Dolayısıyla Akran etkisini doğru kullanmak için de başarılı okullarda çocukları okusunlar istiyor. Dolayısıyla orada da bizim sınavla girilen okullarımız var. Şu an onların da tercih dönemi devam ediyor. Ama tekrar tekrar hep şunu söylemek istiyorum. Ben ortaokulda %30'luk dilime girip üniversite sınavında %1'lik dilimde okul kazanan öğrenciler de okuttum. Yani ortaokul dönem itibarıyla çocuklarımızın ergenlikle ilgili çalkantılarının, hareketliliğinin, odaklanamamasının, bazen farklı ihtiyaçlarının ortaya çıkmasıyla zor geçirilen bir dönem olduğunu altını çizmek istiyorum. Dolayısıyla orada gösterilen tek sınavlık bir performansın her şeyi belirlemediğini çocuklarımıza anlatmamız gerekiyor. Her zaman bir B planı vardır. Bazı hedeflere düz asfalt yoldan çok konforlu bir şekilde de gidebilirsiniz. Biraz böyle çukurlu yollardan sallana sallana biraz konforunuz bozuk şekilde gidersiniz. Ama nihayetinde herkes gideceği yere bir şekilde gider. Yeter ki oraya gitmek isteyin. Dolayısıyla bu sınavlar ve ortaya çıkan sonuçlar sadece yürüyeceğiniz yolun ne kadar konforlu, ne kadar az konforlu, ne kadar çok konforlu olacağını belki belirliyor genel geçer olarak. Ama günün sonunda bir öğrenci isterse, doğru şekilde motive olursa gideceği hedefe gidecektir. Evet, yani bir yandan da liselere giriş sistemimizin dönemi. Orada da 4 Ağustos'ta açıklanacak sonuçlarımız Elif Hanım. Biri yani yerleştirme sonuçları çocuklarımızın. Sonra 4 Ağustos'la 14 Ağustos arasında da orada da birinci ve ikinci nakil işlemleri dönemi başlıyor. Orada biraz daha tercihler tekrar sonuçlanıyor. Çocuklarımız için hayırlısı olsun. Tekrar söylüyorum, hiçbir sonuç tek başına her şeyi belirleyici değildir. Her zaman bir B planı vardır. Dünyanın sonu değildir. Hayat böyledir. Böyle bakmak, çocuklarımıza da buna bu şekilde davranmak gerekiyor. Umuyorum herkes gönlüne göre bir okula, liseye yerleşir.
Evet hocam, bunu ben kesinlikle bir yolculuk olarak görüyorum. Evet. Bu yolculukta ne kadar çocuklarımıza güçlü olmayı öğretebilirsek, kendi öz değerini bilen öğrenciler yetiştirirsek aslında öğrenci zorluklar karşısında kendini o kadar iyi savunabiliyor. Ben mesela küçükken hatırlıyorum, hocamız vardı, Özlem hocamız, buradan ona çok selam söylemek istiyorum. Bize bir gün sordu, kendisi matematik öğretmeni olmasına rağmen biz o sırada Mısır nerede diye, hangi kıtada diye sordular. Ben şimdi söyleyeceğim cevabı ama okulun en çalışkan öğrencisiyle bir tane fırlama öğrencisi yanımda diyor ki Amerika, Amerika de.
Sonra ben tuttum Amerika dedim tabii.
Evet.
Sonra tabii orada bir dalga konusu oldu. Çok fazla. Mesela öğrencilerin gerçekten kendine ait, tabii ki ben orada mesela kendimi koruyabildim ama koruyamadığım dönem, öğrencilerin kendini koruyamadığı dönemler de oluyor ve o zaman aslında ne ders umrunda oluyor ne de başka bir şey. Yani öğrencilerimizin burada psikolojik olarak destek olmak çok önemli. Başka sıkıntıları var mı? Yani bir çocuk ders çalışmıyor ama altında ne sebepler var?
Tabii.
Veyahut da öğrenci gerçekten ders çalışmayı seviyor mu? Yani mesela şu anda inşaatta mesela bir usta gerçekten iyi bir usta mesela. Şimdi bir fayans döşeniyor banyoda. Diyelim ki su akıtıyor. Mesela su yanlış yere gidiyor. Yani aslında bir fayans ustasının işi doğru yere suyun gitmesidir. Mesela aslında meslek okullarımız da çok güzel.
Tabii.
Yani illa böyle herkesin bir bunu başlık olarak görmesine gerek yok da herkesin kendini bulabileceği yerde olması da burada beklentilerin çok önemli olduğunu düşünüyorum ve ailenin doğru yönlendir. Yani her koşulda bir kere öğrencinin yanında olduğunu, çocuğumuzun yanında olduğunu hissettirmemiz gerekiyor. Gerçekten eğer çocuğumuzu kazanmak istiyorsak her aşamada çocuğumuzun yanında olmamız gerekiyor.
Şimdi bununla ilgili güzel bir yaşantımı da paylaşmak istiyorum. Öğrencimiz bir tıp fakültesi hedefliyordu. Yani ilk yılında. Olmadı. Yani çok yakınlarında kaldı ama olmadı. Ben de dedim ki çocuğumuza, ya biliyorum ama yani bunu çok istiyor ve kendini orada mutlu görüyor. Ama bu arada tabii inanılmaz işte uçak mühendislikleri tutuyor, inşaat mühendislikleri, elektronik, hem Türkiye'nin en iyi okullarında tutuyor. Ama onun hedefi var, o tıp istiyor yani. Ve bunu kişilik özellikleriyle de çok iyi analiz etmiş. Gerçekten insanlara yardımcı olmak onun için bir hedef ve bunu istiyor. Ben de rehber öğretmeniyim. Dedim ki bir sene bekleyebiliriz. İnsan hayatında bir sene bekleyebilirsin. Çok iddialı bir şey ama düşünsenize. Yani çok iyi okulları kazanabiliyorsunuz. Babası okulu basmıştı. Benim <laughs> kim bu Orkun Hoca bir görmek istiyorum diye bayağı çatıştık. Tabii ki ikimizin de ortak paydası çocuk. Yani o da çocuğu için en iyisini istiyor. Ben de onun çocuğu için en iyisini istiyorum. Anlatabildiğim kadar anlattım. O yine de ikna olmadı. Yani tabii ki okulu bastı dediğim o biraz belki abartı ama gerçekten yani hocam lütfen çocuğun aklını karıştırma. Yani çocuk kazanabiliyor bak, uçak mühendisliğini kazanıyor, onu kazanıyor, mühendislik kazanıyor. Kazanıyor bir yeri yani. Neden bir sene beklesin bu çocuk? Uzatmayalım. Biz öğrencimizle bir sene beklemeyi çok netleştirdik. Babası da bize uyum sağladı. İstese de belki istemedi çok, belki istedi bilmiyorum. Ama günün sonunda ertesi yıl en çok istediği okula en rahat bir şekilde girdi.
Şimdi başarıyla mesleğini devam ettiriyor. Hala görüşüyoruz. Hocam sen benim hayatımda çok etkili bir yerdesin. Bunu iyi ki yaptın. Çok mutluyum. İşimde de çok mutluyum. Başarılıyım. Aynı zamanda iş tatminim de çok yüksek. Tam hayal ettiğim bir hayatı yaşıyorum diye bana geri dönüşleri de olmuştur. Yani burada bahsettiğiniz gibi anne babalara gerçekten büyük görevler düşüyor. Çocuklarının ne istediğini iyi analiz etmek gerekiyor. Belki o bir yıl bir kayıpmış gibi görünüyor ama bazen bu yılları alıyor. Yani bir bölümü bitirip tekrar bölüm okuyan insanların örneğini de verdim size. Öyle baktığınızda çok küçük bir kayıp gibi düşünebiliriz.
Hocam kendi kararını veren öğrencilerin topluma sağlayacağı fayda kadar daha faydalı çok az şey vardır diye düşünüyorum. Yani bir birey olma yolunda kendi kararlarını verebilme kabiliyetine sahip ve velisinin her koşulda onun arkasında olduğunu hissettirmesi kadar önemli çok az şey var diyebiliyorum.
Tabii, tabii, tabii.
Ben de ilk sene tercihimde üniversitede farklı bir üniversite seçmiştim.
Evet.
Ve sonra oranın o üniversite koşullarının çok da bana uymadığını, ben aileme mesela çok yakın olmaktan mutluluk duyan bir insanım.
Evet.
Her hafta sonu en azından ailemin yanına gitmek istiyorum. Ama öyle bir yere gittim ki uçak bile belli günlerde var.
Evet.
Gidiyorum, dönemiyorum, arkadaş çevrem kuramadım ve yani ailem bana çok yani şükürler olsun ki zorluk çıkartmadı.
Evet.
Ben tekrardan tercih yaptım. Bu sefer de tam hayalimdeki gibi oldu. Arkadaşlarım çok iyi, ailem istediği zaman günübirlik bile gelip gidebiliyor. Gerçekten şunu da eklemek istiyorum. Üniversite tercih ederken aslında bölümümüz kadar yaşayacağımız yer, üniversitenin imkanları, daha sonra iş bulabilme imkanlarımız. Ben biraz şehirlerden bahsetmek istiyorum. Yani öğrencilerin üniversite seçerken bölümle birlikte yaşam şartlarını da göz önünde bulundurması gerekiyor.
Evet.
Siz bu konuda neler düşünüyorsunuz?
Ben biraz farklı düşünüyorum. Şehir önemli tabii ki. Sunduğu imkanlar önemli. Çünkü üniversite sadece akademik bir platform değil. Yani bir iklim. Bunun içerisinde öğrenci akademik olarak, bilimsel olarak, sosyal olarak, bireysel olarak beslendiği bir alan. Yani bugün baktığınızda Türkiye'nin en iyi üniversiteleri ne dediğinizde hepsinin bir yerde buluştuğu nokta var. Bunların öğrenci kulüpleri baskın. Çok iyi öğrenci kulüpleri var. Yani bakın Boğaziçi'ne çok iyi öğrenci kulüpleri var. Hani adı geçtiği için söylemiştim. Bakın ODTÜ'ye hep öğrenci kulüpleri çok baskın. Yani işin bir sosyalliği var. Öğrencilerin orada bir şeyi başarma ihtiyacımız var. Bizim insan olarak hep bir başarı ihtiyacımız var. Eğer özgüven, hani her birimizin ağzında özgüvenli bir kişilik var değil mi? Çocuklarımız için hep bunu istiyoruz. Meslek kişileri için özgüvenli bireyler istiyoruz. Tuttuğunu koparan, girişimci, Hayal ettiği, hedeflediği sonuca ulaşmak için sebat gösteren, azim ve kararlılıkla çalışan, disiplinli, sorumluluk sahibi ve ne istediğini bilen bireyler. Hepsi özgüven çatısı altında toplayabilirsiniz. Özgüvenli bireyin yapabileceği işler bunlar. Tabii özgüveni besleyen en önemli şey başarma duygusudur. Siz başardığınız ölçüde kendinizi iyi hissedersiniz ve kendinize olan güveniniz artar. Benim oğlum şimdi büyük ama küçük, böyle 5 yaşındayken falan ben onu jimnastiğe götürüyordum. İşte takla atmayı falan öğrendi. Amuda kalkmayı öğrendi. Sonra kreşte tiyatro öğretmeni demiş ki Ozancım demiş, sana demiş başrolü vermek istiyorum ama yapabilir misin, yapamaz mısın? Bak biraz zor bir görev. Demiş ki ben takla bile atıyorum. Bakın takla atmadan duyduğu özgüveni transfer ediyor.
Evet.
Bambaşka bir alana transfer ediyor. Niye? Yapabilme inancını sağlıyor. Yani bizim o yüzden okullarda da hani ilkokul, ortaokul, lise düzeyinde de neden isteriz okullarda projeler olsun, yarışmalar olsun, sosyal etkinlikler olsun, sanat, spor, veliler koşturur, hafta sonu çocuklarını götürür. Hep bir şey başarsın ve özgüveni yerine gelsin. Meslek hayatında çok önemli, üniversitede çok önemli. Şimdi şehirlere geldik. Tabii ki bir de akran etkisi, yani az önce söylemiştim. Hani akran etkisi bambaşka bir şey. İşte bizde başarı şeydir, hani girdi, süreç çıktıdır. Yani iyi girdiyle doğru bir süreçle doğru çıktıya ulaşırsınız. Kaliteli bir ürünü kaliteli işçilikle kaliteli bir sonuca ulaştırırsınız. Ürün ortaya iyi çıkar. Eğitimde böyle olmuyor. Yani 1962-60'lı yıllarda Coleman raporu diye bir şey var. Yani hem eğitimde fırsat eşitliğini